Herkese merhabalar, ben Onur. YouTube kanalıma hoş geldiniz. 8. sınıflar yani LGS 2022 adayları LGS çalışmaya ne zaman başlayabilirler? Onun hakkında bir video hazırlıyorum. Daha önceden buna benzer bir video yapmıştım ama onu unutun. Bu daha iyi bir video olacağına eminim. Şimdi videoya geçmeden önce eğer videomu sonuna kadar izleyip de beğenirseniz aşağıdan beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kısa bir hatırlatma yapayım burada da. O zaman başlayalım. Şimdi hedefiniz gerçekten %2, %1 gibi, %3 gibi yüksek dilimlerse çalışmalarınıza erkenden başlamanızda fayda var. Ne demişler? Erken kalkan yol alır. Bu yüzden Ağustos itibariyle çalışmalarınıza başlayın. Şimdi nasıl çalışmaya başlayacağız? Okullar açık değil, nereden öğreneceğiz diyorsanız Tonguç gibi kanalların 7'den 8'e hazırlık videoları oluyor. O videoları izlemediyseniz mutlaka kağıt kalemle not tutarak, düzgün bir şekilde not tutarak izleyin ve sonra aldığınız notları da okuyun. Hangi dersleri izleyin dersem de matematik ve Türkçe gibi ana dersleri izleyin. Bu inkılap tarihi gibi dersleri ilk defa göreceğiniz için anlayamayabilirsiniz ve çok fazla zorlanıp dersten soğuyabilirsiniz. Bu yüzden onu okulların açılmasını bekleyin. Hem bu bir aylık vakitte de matematiğe odaklanırsanız matematikte 10-0 önden başlarsınız diğer rakiplerinize göre. Çünkü matematik gerçekten çok zor. Bu bir aylık zamanda matematik ve Türkçe, özellikle Türkçenin dil bilgisi değil paragraf kısmına yönelmenizi tavsiye ediyorum. Matematiği hangi kanallardan izleyebilirsiniz onu da tavsiye edeyim. Partikül Matematik kanalı var. Tonguç'un 8. sınıf kanalları var. Hatta ben onunla alakalı bir tane video yapmıştım. Daha fazla kanal da var o videoda. Kartlar bölümünden sanırım çıkmıştır. Oradan izlemeyi unutmayın. Neden matematikten örnek verdim? Çünkü matematiği siz ilkokuldan beri öğreniyorsunuz. Yani hata yapma ihtimaliniz daha da azalır. Ama inkılap tarihi gibi din kültürü ve İngilizce'deki bazı konuları, çoğu konuyu hatta ilk defa göreceksiniz. Bu yüzden yanlış öğrenmek <clears throat> de kötü bir şey. O ara dersler için okulunuzun açılmasını bekleyebilirsiniz. Paragraf konusu hakkında ne yapabiliriz? Onunla ilgili konuşacağım. Yaz tatilinde bol bol kitap okumuşsunuzdur umarım. Bence de bol bol okuyun. Çünkü 8. sınıfta kitap okumaya vakit bile bulamayabiliyorsunuz maalesef. Kitap tavsiyeleri ile ilgili olan videoları da kartlara koymuşumdur. Oradan izleyebilirsiniz. Kitap okumak gerçekten çok önemli bir şey. Çünkü ne kadar pratik kazanırsak paragraf sorularını da o kadar hızlı yaparız. Paragraf sorularında biliyorsunuz 1,5 dakika oluyor süre. 1,5 dakikada koca paragrafı okumak için daha önceden bunun pratiğini yapmalısınız. Ve bu pratiğini yapmak için de en iyi yöntemlerden biri açıp kitap okumaktır. Kitabı anlayarak okumak da bunu test etmek için kitabı okuduktan sonra özetini çıkartabilirsiniz. Kitap okuduktan sonra paragraf çözmek isteyebilirsiniz. Paragrafın kitabı yeni başlayanlar için güzel bir kitap. Şimdi paragraf X bölümleri var zaten. Soruların nasıl çözüleceği falan anlatılıyor.
Oradan bakarak da taktik alıp çözebilirsiniz soruları. Ve matematiğe de başlayın demiştim ama asla şöyle bir hata yapmayın. Yeni nesil sorularla matematiğe başlanmaz. Mesela SN3 Renk Yayınları'nın bu kitabı gerçekten çok kolay. Buradaki soruları konuyu öğrendikten sonra konuyu pekiştirmek için çözün. Mutlaka çözün. Asla böyle kolay soru çözmeden yeni nesile atlamayın. Daha fazla böyle tavsiye almak istiyorsanız okunacak kitap tavsiyeleriyle ilgili, hangi ders kanallarını izleyebiliriz ile ilgili, onunla ilgili videolar kanalımda. Kanalıma göz atmayı unutmayın. Orada kartlarda da çıkmıştır büyük ihtimalle. Onlara göz atmayı unutmayın. Bu videodaki anlattıklarımı kısaca özetleyecek olursak, hazırlıklarınızı Ağustos ayı itibariyle başlayabilirsiniz. Matematik konularını izleyip not çıkararak izledikten sonra kolay sorularını çözmenizi tavsiye etmiştim ve yaz tatilinde bol bol kitap okumanızı tavsiye etmiştim.
Evet.
Videonun sonuna geldik. Başka bir zaman, başka bir videoda görüşmeden önce kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve aşağıdan like atmayı, beğenmediyseniz de dislike atabilirsiniz. Geri dönüşleriniz benim için önemli. Başka bir zaman, başka bir videoda görüşmek üzere. Bu tarz videolarımın devamı umarım gelecek. Bir sıkıntı olmadığı sürece bu tarz videolar yapmayı planlıyorum. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.